Jonathan Swift, Gulliver'in Gezileri, Uyarlayan Elif Dinçer, ikinci Bölüm. Ertesi sabah şafakla beraber yeniden yola çıktık ve güneş tam tepedeyken surlarla çevrili bir şehre geldik. İmparator yardımcılarıyla beraber beni görmeye gelmişti. Ama kendini tehlikeye atmayarak üzerime tırmanmayı göze alamadı. Beni şehrin en büyük binasının önüne getirdiler. Binanın kapısı bir metre yükseklikteydi ve genişliği de yarım metreden biraz fazlaydı. Emekleyerek içeri rahatça girebildim. Kapının iki yanında yerden on beş santim kadar yükseklikte pencereler vardı. Kralın demircileri sol ayağıma doksan bir tane ince zincir bağlayarak bunları otuz altı asma kilitle sabitlediler. Bunlar ince görünse de oldukça sağlam zincirlerdi ve, ve onları kırma şansım yoktu. Zincirlerin uzunluğu yaklaşık iki metreydi. Böylece binanın içinde dolaşabiliyor, hatta kapının önüne bile çıkabiliyordum. Beni görmeye gelen binlerce minik insan ayağa kalktığımda şaşkınlık ve dehşet içinde beni izlediler. Ayağa kalktığımda etrafa bakındım ve muhteşem bir manzarayla karşılaştım. Göz alabildiğine uzanan yeşilliğin içinde etrafı çitlerle çevrilmiş ancak bir metrekarelik minicik tarlalar göze çarpıyordu. Gördüğüm kadarıyla buradaki ağaçların en uzunu iki metre kadardı. Tüm şehir bir tiyatro sahnesini andırıyordu. Yolun karşısında beş metre kadar ileride bir kule vardı ve imparator normalde beni görmek için bu kuleye çıkarıyordu. Bu kez bir atın sırtında bana yaklaştığını görünce şaşırdım. İmparator attan indi, tedbirleri elden bırakmayarak zincirimin erişemeyeceği bir mesafede durdu. Ve aşçılarına bana her gün yaptıkları gibi yiyecek ve içecek vermelerini emretti. Verdikleri minik <clears throat> ekmekleri ve küçük kazanlarla yaptıkları yemekleri bir lokmada yutuverdim. İmparator Lilliput'un diğer sakinlerine göre daha uzun ve yapılı genç bir adamdı. Yanıma biraz daha yaklaştı ve bağırarak bana bir şeyler anlattı. Benim onu anlayamadığım gibi o da beni <clears throat> söylediklerimden tek kelime anlamıyordu. Fransızca, Felemenkçe, İtalyanca, Latince ve bildiğim tüm dil, diğer dillerde iletişim kurmaya çalışsam da bir türlü birbirimizi anlayamadık.
İki saat sonra imparator yanımdan ayrıldı. Fakat bu arada şehrin uzak bölgelerinden e, gelen halk, özellikle de ayak, aylaklar beni rahat bırakmıyordu. Bana ok atmaya cüret eden bir tanesini yakalayan askerler onu bağladılar ve bir süre düşündükten sonra en iyisinin onu cezalandırmam için bana vermek olduğuna karar verdiler. Minik adamı sağ elime aldım ve cebimden çıkar, çakımı çıkardım. Elimdeki çakıyı gören adam korkuyla haykırmaya başladı. Askerler de epey tedirgin oldular. Adamı bağlayan ipleri kesip adamı serbest bırakınca herkes rahat bir nefes aldı. Artık bana daha çok güvendikleri hissedebiliyordum. Gece olup da hava kararınca emekleyen evime girdim. Ama taşta yattığım için çok rahatsızdım. Hemen uyuyamıyordum. Hem de taş zaten e, zemin yüzünden üşüyordum. Bunu haber alan imparator adamlarına bana bir yatak yapmalarını emretti. Ertesi gün evime gelen adamlar yüz elli yatağı benim boyuma göre birleştiler ve aynı şeyi üç kez daha tekrarladılar. Böylece toplam dört katlı ve altı yüz minik yatağın birbirine dikilmesiyle yapılmış bir yatağım oldu. Bu benim için pek kalın bir yatak olmasa da çıplak taştan iyi olduğunu itiraf etmeliyim. Diktikleri e, çarşaf ve battaniyeyi de koyunca artık yatacak kadar bir yerim olmuştu. Bu arada imparator beni öldürmeyi birkaç kez düşünmüştü. Çünkü saray zincirlerimi e, koparıp kaçarak ülkeye zarar vermemden kaçmasam da bu sefer yediklerim yüzümden kıtlığa sebep olmamdan korkuyordu. Fakat sonra askerlerin bana teslim ettiği adama merhamet göstererek onu serbest bıraktığımı görünce imparator bundan vazgeçmişti. Bana hizmet etmesi için toplam altı yüz kişiyi görevlendirdi. <clears throat> Çevre e, köylerdeki her ev benim için yiyecek ve içecek getiriyor. İmparatorun görevlendirdiği aşçılar bunları benim için pişiriyordu. Terziler giyebilmem için bana kıyafetler dikiyorlardı. Bir süre sonra imparator dillerini öğrenebilmem için de birini görevlendirdi. Yeni öğretmenimle artık sürekli çalışıyordum ve imparator da bazen gelerek derslere yardımcı oluyordu.
Saray ve halk bana dağ adam demeye başlamıştı. Sarayın askerleri beni gördüğünde ürkmesin diye hayvanlarını yakınıma getirip sık sık talim yaptırıyorlardı. Kısa süre içinde dil konusunda kendimi epey geliştirdim. Ve ilk öğrendiğim kelimelerle imparator beni görmeye her geldiğinde dizlerimin üstüne çökerek ona beni serbest bırakması için yalvarmaya başladım. Bana halkına danışmadan bu kararı veremeyeceğini ama böyle uysal ve kibar olmaya devam edersem çok yakında özgürlüğüme kavuşabileceğimi söylüyordu. Bana güvenebilmeleri için <clears throat> ceplerimi boşaltıp içindekileri göstermemi istedi. Bunu seve seve kabul ettim. İmparatorun askerleri silahlarımla <clears throat> onlara saldırma ihtimaline karşı ellerinde oklarıyla hazırdı beklerken ceplerindeki iki tabancayı, barut kesemi, kabzamı, altın <clears throat> saatimi, gümüş ve bakır paralarımın içinde dokuz altın bulunan cüzdanımı ve mendilimi çıkardım. Tabancalarıma, barut keseme ve kamama el koyarak diğer eşyalarımı bana geri verdiler. Barut kesesine çok dikkat etmelerini, ateşe asla yaklaştırmamalarını tembihlemeyi unutmadım. El konulan eşyalarım saray hazinesinde saklandı. Gözlerinden kaçan bir cepte ara sıra gözlerim yorulduğunda kullandığım gözlüğüm, cep dürbünüm ve birkaç ufak eşyam daha vardı. Bunlar Lilliput halkına zarar verecek şeyler olmadığından, bir de bunları kendime saklamak istediğimden o cebimdekileri imparator ve adamlarına göstermedim. Bitti.